Bayanlar ve baylar, sekiz Ocak iki bin yirmi iki bülteni için bu kardeşiniz sizlere öyle bir iki kupon hazırlamış ki, bu iki kupondan sonra kardeşlerim, bu ismini bile bilmediğiniz o tropik adalara gideceksiniz. Sevdiklerinizle birlikte Coco Jumbo içip samba dansı yapacaksınız. Kime? Bütün sponsorunuz işte bu kardeşiniz. Sizlere öyle bir iki kupon hazırlamışım. Yani şu kuponlar da tutmayacaksa kardeşlerim, bir daha da video video atmayalım yani. O derece konuşuyorum. Şimdi kuponlarımıza geçmeden önce bakın kardeşlerim. Nokta dahi olsa aşağıya lütfen bir yorum yapın. Kardeşinizin video çekme şevkini kabartın. Video çekme iştahını kabartın. Kardeşiniz sizler için burada. Benim için bak, benim için burada bak. Kendi kendim için video atıyorsam terbiyesizim. Beni sevenler için buradayım. Burada bir muhabbet için buradayız kardeşlerim. Buradan YouTube kanalının bize bir getirisi de yok. Hani bizim ekonomik durumumuza yani öyle ahım şahım bir katkı yapacak bir getirisi de yok. Hiçbir şey de yok kardeşlerim. Hani benim burada oynadığım bir bahis zaten burada vereceğim maçında YouTube izlenmesinden elde edeceğim gelirinde zaten beş bin on bin izleniyoruz. Hani üç dolar, beş dolar, on dolar. Hadi katıl butonu desen elli liralık kısımdan benim Telegram kanalıma ulaşabiliyorsunuz. Yani bu, bu paralar bizim için komik paralar kardeşlerim. Biz burada bir muhabbet için varız. Biz burada bir ortam için varız. Biz burada bizi sevenler için, e, sizleri sevdiğimiz için varız kardeşlerim. Hani burada sevgi, saygı, muhabbet, başka hiçbir şey değil olmamızın amacı değerli kardeşlerim. O yüzden beğeninizi, yorumunuzu atın ki sizin de bize faydanız olduğunu bilelim yani. Yani nokta dahi olsa bir beğeni yapmak, bir yorum yapmak bu kardeşinizin çok bir sorun değil. Sonuçta bütün hedefimiz, amacımız ismini bilmediğimiz o tropik adalara gidip mojitomuzu içerek lambada dansı yapmak. Hani başka bir niyetimiz yok kardeşlerim. Şimdi <clears throat> şimdi kardeşlerim, e, yarın için şöyle bir iki kupon hazırladım. Hemen maçlarımı sizlere yorumlamaya başlayayım. Ee, onun öncesinde tabii Instagram adresimizden az önce gösterdik, hiç bahsetmeyi unuttuk. Instagram adresimizden bizleri muhakkak takip edin kardeşlerim. Oradaki hikaye kısmından, gönderi kısmında kupon paylaşmıyorum artık. Hikaye kısmından kuponlarımı paylaşıyorum. Oradan e, oynayıp kazanan kardeşlerimi de tebrik edeceğim ayrıca. Çünkü her zaman bildiğiniz gibi video çekme fırsatımız olmuyor. Bugün evdeydim, videomu çekeceğim. Ee, ondan sonra da işime gücüme bakacağım kardeşler.
Şimdi Hoffenheim-Augsburg karşılaşmasından. Augsburg kesinlikle Bundesliga'da benim en beğenmediğim takım kardeşlerim. Hani ne oynadıkları, ne yaptıklarını, ne ettiklerini kendileri bile bilmiyor. Burada Hoffenheim karşısında ben bir varlık gösterebileceklerini sanmıyorum. Burada Hoffenheim her türlü bu maçı kazanır ama Augsburg denen lanet takım bence bir gol bulacaktır. O yüzden Hoffenheim'in galibiyetindense ben e, şey e, Hoffenheim'in iki gol atarı açılmışken bir kırk üç orandan bunu tercih ettim kardeşlerim. Dilerseniz sizler de benim gibi değerlendirebilirsiniz. Hoffenheim ev bir buçuk gol üstü bence yarın cumartesi bülteni için en oynanmaya değer e, karşılaşmalardan bir tanesi Hoffenheim ev bir buçuk üst kardeşlerim. Hani yine Frankfurt Borussia Dortmund. Bu benim için artık bir gelenektir. Bu iki takımı gördüğüm zaman karşılıklı gol alırım. Yakın zamanda yattığımı bilmem kardeşlerim. Ee, Frankfurt kendi evinde Dortmund'a bir tane çakacaktır. Ki Frankfurt'un ben üç yıldır bahsediyorum. Ee, hani yıllardan beri bu takımın hücumunda, ofansında kesinlikle sorun yoktur. Kralına golleri vardır arkadaşlar. Kimle oynarsa oynasın. Frankfurt gibi takımlar kralına gol atabilecek tehlikeye sahiptir. Baskıyı kurdukları anda ki her takıma da e, gole ihtiyaçları olduktan sonra baskı kurabilecek kalitede, kalibrede oyunculara sahiptir. E, Dortmund zaten Dortmund'u anlatmaya gerek bile yok. Burada iki takımın birbirine gol atması olabile-, olabilecek en muhtemel senaryo kardeşlerim. Karşılıklı gol var. bir otuz sekiz orandan değerlendirilmeye müsaittir bence. Son olarak da gol kuponumuzun son karşılaşmasında Lens ve Rennes tak-, Rennes takımlarını ele alacağız kardeşlerim. Rennes benim takımım. Her hafta, her hafta, her hafta sizlere bahsini veriyorum. Gerek buradan olsun, gerek katıl butonundan olsun. Bu arada katıl butonundan kardeşinizi muhakkak elli liralık, en az elli liralık kısımdan ki en iyi bahisler için yüz elli liralık kısımdan takip edebilirsiniz. Ee, katıl butonuna gelmeniz hem bizler için hem sizler için iyi bir avantajdır kardeşlerim. Bizim orada kendi oynadığımız, yüksek misler attığımız maçları görebilirsiniz. Ee, kendiniz de bahislerinizde yararlanabilirsiniz. Ha tabi katıl butonunda veriyoruz diye hiçbir zaman için yüzde yüz kazandırıyoruz, şudur budur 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 böyle bir şeyler anlaşılmasın kardeşlerim. Beni biliyorsunuz, ben her zaman kazanırım. Ama bu, e, yani size bir garanti olduğu anlamına gelmemeli. Hiçbir şeyin bir garantisi yok. Biz de ara sıra kötü seriler yapıyoruz. Biz de ara sıra yatıyoruz ediyoruz. Ama neticede biz kazanan bir insanız kardeşlerim. Hani Lens Rennes karşılaşmasından da karşılıklı gol bekliyorum. Lens kendi evinde herkese çakıyor. Rennes'e de çakacaktır bir tane de. Burada ben e, Rennes'in zaten golünü bekliyorum. Karşılıklı gol olabilecek yine en mantıklı senaryoda. Karşılıklı goldür kardeşlerim. bir elli dört gibi de şahane bir oranı varken değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Taraf kuponumuzun ilk karşılaşmasından da kendi ligimizden Başakşehir Alanyaspor deplasmanına gidiyor. Burada Başakşehir'in ben Alanyaspor'a yenilmeyeceğini düşünüyorum. bir yirmi beş oran açılmış. Bence gayet idealdir kardeşlerim. Başakşehir'in Alanyaspor'a. Ha, Alanyaspor tehlike midir? Tehlikedir. Yenebilir mi? Yenebilir. Hani. Ama ben ne olursa olsun Başakşehir'e güveniyorum. Başakşehir'in bu maçta üç puanı Alanya deplasmanında bırakıp döneceğini düşünmüyorum. En azından bir beraberlik e, olabileceğini düşünüyorum bu maçta ki tahminim de zaten beraberlik sıfır yönünde bu karşılaşmada. O yüzden sizlere sıfır iki çifte şansı bir yirmi beşten öneriyorum. Real Valladolid Burgos karşılaşmasından da Valladolid formda kardeşlerim. Burgos gerçekten kötü bir şey dönemden geçiyor. Ee, Burgos'ta da altı tane oyuncu eksikken ben e, Valladolid'in bu karşılaşmayı çok rahat bir şekilde kazanması gerektiğini düşünüyorum. Kendi evinde de olduğu müddetçe rakip takımdaki eksikleri de göz önünde bulundurarak hani Valladolid'in de eksiği olmadığını, yani iki tane önemsiz eksiği olduğunu göz önünde bulundurarak maç sonucu birin oldukça ideal ve değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum. Tabii bu maçtan uzakta durabilirsiniz. Hani böyle maçlar belli de olmaz. Neticede alt lig karşılaşmalar. Bu maçı hiç bülteninize almasanız da olabilir yani, onu sizlere söyleyeyim kardeşlerim. Son olarak da ben Real Madrid'in Valencia'yı her türlü yenmesini bekliyorum kardeşlerim. Dediğim gibi videomuza beğeni, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın kardeşlerim.